Arkadaşlarım merhabalar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Zikri Sezgin ile Matematik ekranlarında bugün sizlere deneme deposunun hazırlamış olduğu integralin yedinci denemesini çözeceğim. Bunu da arkadaşlarım nasipse bitireceğiz. Hiç siz dertlenmeyin. Şimdi birinci soru. Fx çarpı x dx eşittir x küp eksi x kare artı c verilmiş. Buna göre integralin değeri nedir diyor. Şimdi arkadaşlarım bildiğimiz üzere integralin eşiti verilmişse şuradaki fonksiyonun türevi eşittir içerideki fonksiyon. Şimdi içerideki fonksiyon x çarpı fx olmuş eşittir. Şimdi bunun türevi arkadaşlarım üç tane x kare eksi iki x. Şimdi ben şu sağ tarafı x parantezine alırsam burası ne olacak? üç x eksi iki mi olacak arkadaşlarım? E, x çarpı fx buysa arkadaşlarım demek ki bizim için fx üç x eksi ikiymiş. Şimdi fx kareyi bul diyor. Normal fonksiyon bilgimizde x gördüğümüz üzere x kare yazalım. üç x kare eksi iki oldu. O zaman bunun integraline bakalım. üç x kare eksi iki dx. üç x karenin integrali üç x küp bölü üç eksi diğeri iki x bir de artı c var. Şunlar gitti. X küp eksi iki x artı c ile arkadaşlarım hangisi oluyor? Doğru cevabımız A seçeneği olmuş oluyor. Gel bakalım ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda gerçel sayılar kümesi üzerine türevli f örten fonksiyonun değer kümesi M N aralığıdır. Arkadaşlarım örten demiş, dikkat. Şimdi örten fonksiyonu biz genellikle şöyle akılda tutuyoruz. İşte ikinci şey değer kümesinde boş eleman kalmayacak şekilde ama bunun matematiksel izahı arkadaşlarım değer kümesiyle görüntü kümesinin birbirine eşit olması durumudur. Demek ki bu fonksiyon değer kümesi M N aralığıysa bu fonksiyonun görüntü kümesi de M N aralığıdır. Bunu bilelim. Şimdi sadece iki farklı ekstremum değere sahip f fonksiyonu için f üssü x eşittir sıfır denklemin çözüm kümesi A B'dir. Şimdi arkadaşlarım sadece iki farklı ekstremum değere sahip demiş. Şimdi bunun kökleri A B'dir demiş ama türevin kökleri her zaman ekstremum olacak şekilde e, çıkmaz. Tam kare e, bir şey çift kat bir kök olur. Ekstremum olmaz ama bak burada demiş ki hem kökleri iki tane demiş hem de iki farklı ekstremum değeri vardır demiş. Yani şöyle bir fonksiyon. Şurada arkadaşlarım diyelim ki burası A. Şurada arkadaşlarım diyelim ki burası da B. Yani buradaki f üssü A eşittir sıfır. F üssü B eşittir nedir arkadaşlarım? sıfırdır. Ve bunlar da tek kattır. Tamam mı? Şimdi çift kat nasıl olur? Şimdi türevinin kökleri olabilir bunlar. Örneğin diyelim ki x eksi ikinin karesi çarpı x eksi bir gelir bunun türevi. Tamam mı? Şu arkadaşlarım iki türevi sıfırlar ama e, ne olur bu türevi tabii ki de e, ekstremum noktası olmaz. Bir türevi sıfırlar, bir ekstremum noktası olur. Bir tek kat olduğu için. Yani demek istiyor ki f üssü a ve f üssü b sıfır ve buradaki a ve b bunun ekstremum değerleridir. Tamam mı? Şey, ekstremum noktalarıdır diyelim.
Şimdi A'dan B'ye f üssü x dx yedi diyor. Şimdi yorumumuzu yapalım. Şimdi burada biraz konuştuk da ne iş yapacak bunlar? Şimdi f üssü x dx neyin türevi f üssü x'tir? Tabii ki de fx'in değeri. Fx diyor A'dan B'ye kadar diyor. O zaman arkadaşlarım ne olacak? Burası fb eksi fa eşittir yedi demek istiyor. Değil mi? Tamam. E şimdi bakıldığı zaman bize n eksi m kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlarım burada e, gerçel sayı kümesinde türevli örten fonksiyon için diyor. Şimdi e, ne olacak? Burada ekstremum değerlerimizi A'da ve B'de aldığı için diyelim ki A'da maksimum değer alıyor. Bunun şeyi M olsun. B'de de arkadaşlar minimum değer alıyor. Bununki de diyelim ki N olsun. Şimdi hangisinin M hangisinin N olduğunu bilmiyorum. Tamam mı? O yüzden de bu fonksiyon alabileceğim maksimum değer arkadaşlarım M'dir. Minimum değer N'dir diye yorum yaparsam işte F A'ya M demiş olurum. F A'ya M demiş olurum. F B'ye de N demiş olurum. Şimdi mutlak değeri nedir dediği için arkadaşlarım diyelim ki bu yedi çıktı. Tamam mı? Ya da eksi yedi çıktı. M eksi N eksi yedi. Yani hangisinin M hangisinin N olduğunu bilmediğim için o yüzden de ya M eksi N yedi diyorum ya da M eksi N eksi yedi diyorum. Ama o beni mutlak değerle koruduğu için arkadaşlarım doğru cevabım yedi olacak. Bak şurada şunu anlatmak istemiş. Şurada grafikten bir çizmeye çalışalım arkadaşlarım. Bir tane bir fonksiyon varmış. Bu M N, nerede o M N? Heh, değer kümesi M N'ymiş ve örten bir fonksiyonmuş. Değer kümesi M N ise arkadaşlarım örtense o zaman görüntü kümesi de M N. Yani göreceğim en küçük sayı, en küçük sayı ve en büyük sayı bu ekstremum değerlerinde alınmalı. O şeyi yapıyor, o yorum yapıyor. E hocam sen burada M N aralığıdır demişsin, M'yi büyük, N'yi küçük almışsın diyebilirsin. Mutlak değer sorduğu için orada herhangi bir sıkıntı yok. Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi üç. Ee, ne bu? Klasik bir e, belirli integral sorusu. Şimdi burada mutlak değerin içine odaklanıyorum. Bu x eksi biri sıfır yapan sayı x eşittir bir değil mi? Bu arkadaşlarım kritik noktamız. Ne diyor integral? bire kadar gel diyor. birden sonra ayrı bir parça yaz diyor. Şimdi bakıyorum. Eksi birden arkadaşlarım kritik nokta olan bire kadar geliyorum. X'i yazıyorum. Şimdi burası negatif. Eksi bir ile bir arasındaki herhangi bir sayı için burası negatif. O yüzden önüne eksi alarak çıkar yorumunu yapıyorum. Eksi x artı bir dx diyorum. Artı. Ardından artık kritik değerden üçe kadar ne diyeceğim? X çarpı bir ile üç arasındaki buradaki x eksi bir ifadesi pozitif olduğu için artık aynen çıkar diyorum. Olayı kapatıyorum. Şimdi buradan eksi birden bire kadar arkadaşlarım eksi x kare artı x değil mi?
Dx artı birden üçe kadar da x kare eksi x dx. Şimdi integrali bulalım. Burası eksi x küp bölü üç yaptı. Artı x kare bölü iki yaptı. Eksi birden bire kadar. Bir hesaplayayım isterseniz. bir yazsam eksi bir bölü üç artı bir bölü iki arkadaşlarım. Eksi. Eksi bir yazsam şurası eksi bir yapar. Eksi de yanında var. Artı bir bölü üç yapar. Değil mi? Eksi bir yazsam da artı bir bölü iki yapar. Şimdi eşittir. Eksi bir bölü üç artı bir bölü iki. Ee, eksi bir bölü üç eksi bir bölü iki yaptı. Şunlar birbirini götürdü. Eksi iki bölü üç de bu beklesin. Şimdi yerine bakalım. O da x küp bölü üç eksi x kare bölü iki. O da birden üçe kadar. üç yazayım arkadaşlarım. yirmi yedi bölü üçten dokuz eksi üç yazsam dokuz bölü iki. Eksi bir yazsam bir bölü üç eksi bir bölü iki. Şimdi e, şu dokuz bölü iki bir bölü iki iş görebilir. Şimdi dokuz eksi bir bölü üç yazacağım arkadaşlarım. Şunu yazdım. Eksi dokuz bölü iki artı bir bölü iki yazdım. Tamam mı? Şimdi buradan dokuz eksi bir bölü üç. Bakın şurası eksi dokuz artı bir eksi sekiz bölü ikiden eksi dört yaptı. dokuzdan dört çıksa beş eksi bir bölü üç. Bu da arkadaşlarım on dört bölü üç yaptı. E bunların toplamıydı. Eksi iki bölü üç artı on dört bölü üç arkadaşlarım. on iki bölü üç ile dörttür diyorum. Doğru cevabım da A seçeneği gelmiş oluyor. dörde geldim. Şimdi dörtte ne var arkadaşlarım? Şimdi dördü size iki yoldan çözeyim. Şimdi tabii ki de burada e, bunu dağıtıp integral alıp sonra sınırları yerine yazan arkadaşlarıma selam olsun diyorum. Hakikaten bravo yani onu yaptıysanız. E, yorumlara yazabilirsiniz. İlk akla o gelir arkadaşlar. Şimdi hiçbir şey bilmiyorsunuz. Yani hiçbir şey bilmiyorsunuz derken yani bu ilk defa karşınıza gelen bir şey. Bakıyorsunuz. Yani en fazla integralini alırım. dört ve sıfır yazarım dersiniz. Şimdi bakın. Tabii ki öyle olmaması lazım. Çünkü uzun bir iş. Ya Ö S Y M uzun bir iş yaptırmaz arkadaşlarım. Ö S Y M uzun düşünceli bir iş yaptırabilir. Yani düşünmesi uzun olabilir. Tamam mı? Şimdi biz integralle e, fonksiyonun grafiğinin ile x ekseni arasında kalan bölge arasında ilişki biliyoruz değil mi? Şimdi bakın. Bu öyle bir fonksiyon ki grafiğini çizmeye kalksam bir tane kökü sıfır, bir tane kökü bir, bir tane kökü iki, bir tane kökü üç, bir tane kökü dört. Şimdi kaba taslak.
Şimdi nerede artan nerede azalan onu incelemek istemiyorum. Sıfırdan bu fonksiyon geçecek. Değil mi? Çünkü sıfır ile dört arasında diyor. Sonra arkadaşlarım birden geçecek. Sonra ikiden geçecek. Sonra üçten geçecek. Sonra da dörtten geçecek. Değil mi? Şimdi fonksiyon şöyle mi gidecek? Yoksa böyle mi gidecek? Onu türevle karar veririz ama bunun türevini alacak halimiz yok. Aradaki sayıyı bir yerine yazalım. bir bölü iki yerine yazalım. Negatifse aşağı doğru gelecektir. Pozitifse yukarı doğru gelecektir diye bir yorum yapabiliriz. Yani çok önemli değil de olsun. Düzgün olsun. bir bölü iki. bir çıkarsa eksi bir bölü iki. E, yani şöyle olur. Burası bir bölü iki. Burası eksi. Burası eksi. Burası eksi. Burası eksi. Çarptığım zaman arkadaşlarım şu eksiler dörtten olduğu için artı oldu. bir bölü iki de artı. Ha, demek ki şöyle bir fonksiyon olacakmış. Bakın şöyle bir fonksiyon olacakmış. Tamam mı? Çizemedim son. Oo, hepsi gitti. Son parçayı çizemedim. Şöyle dalgalı polinom tipli bir fonksiyon. Tamam mı? Şimdi ne görüyorsunuz? Gördüğünüz şey şu arkadaşlarım. Şuradaki bölgelerin alanları birbirlerine eşit değil mi? Çünkü aynı aralıkta gidiyor ya, bir birim aralıklarla gidiyor. Bunu sezebilirim. Bunların bölgeleri birbirine eşit. E ne diyor? Sıfırdan dörde kadar biz integralin eşitini grafik ile x ekseni arasında kalan bölgenin alanlar yardımıyla nasıl buluyorduk? Üst taraftaysa artı a diyorduk. Üst taraftakiler bir a burada, bir de a burada, iki a yapar. Artı alt taraftaysa arkadaşlarım buradan da eksi iki a yapar. E bakıldığı zaman bu sıfırmış. Şimdi o kumrularda pencereden bize ses ediyor arkadaşlarım. Şimdi bu böyleymiş. Bu grafikli çözümü. Başka ne nasıl olabilir hocam? Bir de şöyle olabilir ama bunu görmek daha zor. Yani daha zor derken aklımıza bile gelmeyebilir. En azından buradan bir fikir edinmiş olalım. Şimdi arkadaşlarım burada x eksi ikiye t dönüşümü yapalım. Şimdi niye x eksi iki? Ya genellikle bu tarz ifadelerde ortada bir güzellik olabiliyor. Oradan sezebiliriz aslında. Tamam mı? O da matematiğin güzelliği diyelim. Şimdi burada t diyelim. Buradan arkadaşlarım dx eşittir dt değişken değiştirmesi yaptık ya. Diferansiyelini alalım. Şimdi x yerine sıfır yazdım. Eksi iki oldu alt sınır. X yerine dört yazarsam üst sınır da iki oldu. Şimdi bakıldığı zaman x gördüğüm yere arkadaşlarım ne yazmam lazım? T artı iki yazmam lazım. Eksi ikiyi diğer tarafa attığım zaman. X eksi bir yerine ne yazmam lazım arkadaşlarım? Şimdi x eksi iki artı bir desem, buna da t artı bir desem, x eksi birini de t artı bir yazacağım belli olur. Buraya t artı bir yazalım. X eksi iki zaten t arkadaşlarım. X eksi üç yerine artık eksi bir eksi bir dediğim zaman t eksi bir diyeceğimi anlayabilirim. X eksi dört yerine de artık t eksi iki diyeceğimi anlayabilirim. Dx'e de dt dedim. Şimdi bakın. Eksi iki iki oldu. Güzel bir şey oldu. Simetrik aralıklar iyidir bizim için. Bir çarpıştıralım arkadaşlarım bunları. Bakın şurası ne oldu? T kare eksi bir oldu değil mi? Şurası t kare eksi bir oldu. Çarpı. Bakın t artı iki t eksi iki ne oldu arkadaşlarım? Bu da t kare eksi dört oldu. Çarpı. Bak bir de ortada t var.
Şimdi simetrik aralıklarda bir de D T var tabii ki de. Simetrik aralıklarda ne aklıma gelir? Böyle yoğun fonksiyonlarda içerisinin tek mi çift mi olduğunu ben araştırırım. Şimdi bakalım. T kare eksi bir arkadaşlarım çift bir fonksiyondur. T gördüğümüz üzere eksi t yazarsak fonksiyon bana mısın demez. Hiç umurunda bile olmaz. Yine t kare eksi bir olur. Ya da t kare eksi bir bir paraboldür. Grafiğini çizdiğim zaman y eksenine göre simetriktir deyip bunun çift olduğunu anlayabilirim. E buradaki fonksiyon arkadaşlarım o da t kare eksi dörttür. O da şöyle bir fonksiyondur. O da y eksenine göre simetriktir. O da çifttir. Ama bakın t fonksiyonu arkadaşlarım tektir. E şimdi fonksiyonların teklik çiftliği hakkında neler yapabiliriz? Çarpımlar hakkında ne yapabiliriz? Şimdi diyelim ki arkadaşlar bir tane fonksiyon var fx. Başka bir fonksiyon var gx. Başka bir fonksiyon var hx. Şimdi ben bunun çift olduğunu biliyorum. Bunun da çift olduğunu biliyorum. Bunun da tek olduğunu biliyorum. Komplesinin tek mi çift mi olduğunu anlamak için çok basit yöntemimiz. Tanım kullanacağız. X gördüğümüz üzere eksi x açacağız. Eksi x. X gördüğümüz üzere eksi x açacağız. X gördüğümüz üzere eksi x açacağız. F çiftse arkadaşlarım bu eksi x'i hiç umursamayacak bile aynen çıkaracak. Yani fx'e eşitleyecek. G çiftse bu da f gx'e eşitleyecek. Hele tekse arkadaşlarım bu eksiği allem edecek, kallem edecek, önüne atacak. Tamam mı? Çarptığım zaman eksi fx çarpı gx çarpı hx oldu mu? Oldu. Bak buradan başladık. Buraya geldiğimiz zaman çarpımın önüne eksi düştü mü? Düştü. O zaman bu fonksiyon çarpım fonksiyonu tek bir fonksiyondur demek zorundayız. E şöyle bir özelliğimiz vardı. Eksi iki iki aralığında fx dx f tekse arkadaşlar sonucun sıfır olduğunu zaten hatırlatalım ya da biliyoruz. Bunun cevabı sıfır. Buradan da gelebilir. Bu soruda böyle iki tane farklı yoldan çözmüş oldum. Geldim beşe. Şimdi beşinci soruda hocam ben bunun dördüncü kuvvetini alırım diyenlere alın derim. Tabi dördüncü kuvvet olmaz, kırk dördüncü kuvvet olursa da işler karışabilir. Ne yapacağız? Değişken değiştirme yapalım mı? Değişken değiştirme yapalım ama E biz buna U desek bunun türevi olacak arkadaşlarım bir yerde. <laughs> Ben bu büyük bozda bunun şeyini mi alacağım ben de acaba? Ben de mi dördüncü kuvvetini alacağım acaba? Neyse bir değişken değiştirme yapalım bakalım arkadaşlarım. Bilmiyorum. Şimdi kök x artı bire kök x artı bir şu şekilde tabii ki de u diyelim arkadaşlarım. Tamam mı? Şimdi buradan bir bölü iki kök x dx eşittir du olsun. Şimdi ben dx yerine ne yazacağım? Şimdi kök x yerine tekrar ne yazayım arkadaşlarım? U eksi bir yazayım. Şimdi dx'i şöyle yazalım mı? Dx eşittir iki tane du çarpı kök x yazacağım ama x'li bir şey yazamam buraya. U'lu bir şey yazacağım. O da u eksi bir olsun. Güzel. Değişken değiştirmenin ana mantığı bu zaten.
X'lerin hepsini u'ya çevirmek. Şimdi ben x yerine sıfır verirsem alt sıfır sınırı bir olur. bir verirsem arkadaşlarım kök bir birdir. Bir de burada iki olur. Şimdi biz buraya ne dedik arkadaşlarım? U dedik. U üzeri dört çarpı dx yerine de iki du. ikiyi başa atabilirim. U eksi bir oldu. Du. İyi. iki dursun. birden ikiye kadar arkadaşlarım. U üzeri beş eksi U üzeri dört du. İyi, güzel. Sıkıntı yok. Şimdi aç parantez U üzeri altı bölü altı eksi U üzeri beş bölü beş diye birden ikiye kadar bir integral yazalım. Artık e, sınırlarımı da belirledim. Şimdi arkadaşlarım iki yazsam ne yapar? iki üzeri altı altmış dört mi yapıyor? altmış dört bölü altı eksi otuz iki bölü beş değil mi? bir yazdım, çıkarmam lazım. Eksi bir bölü altı. bir yazarsam eksi bir bölü beş çıkardığım zaman da arkadaşlar artı bir bölü beş yaptı. Buradan inşallah düzgün bir şey gelecek arkadaşlarım. Hadi hayırlısı bakalım. Şimdi ikiyi dağıtalım arkadaşlarım. altmış dört bölü üç olsun. Şuna dağıttım. Diğeriyle dağıtsam eksi altmış dört bölü beş olacak. Değil mi? Diğeriyle dağıtsam arkadaşlarım eksi bir bölü üç olacak. Değil mi? Şuna dağıttım. Diğeriyle dağıtsam da artı iki bölü beş olacak. Değil mi? Tamam. Şimdi altmış dört bölü üç eksi bir bölü üç altmış üç bölü üç. Güzel. yirmi bir geldi. En azından tam sayıya ulaştık. Eksi altmış dört artı iki daha arkadaşlarım. Eksi altmış iki mi yapıyor? Eksi altmış iki bölü beş. Hadi çarpalım. yüz beş eksi altmış iki bölü beş oldu. Eşittir. Noktalı falan var arkadaşlarım. Virgüllü var. Demek ki bir çıkarma işlemi yapacağız. Sonra genişleteceğiz. Şunu bir çıkaralım arkadaşlarım. üç olsun. ondan dört çıksa, şey altı çıksa dört olur. kırk üç bölü beş. iki ile genişletsek arkadaşlarım sekiz nokta altı gibi bir değer olur ki doğru cevabımız da D seçeneği olacaktır. Tamam mı? Gel bakalım altıya. Bir yudum çay alacağım arkadaşlarım kendime. Bir yudum çay alamadım. Çay bitmiş. Ben testte ilgilenirken arada götürmüşüm onu. Şimdi kök x eğrisinin grafiği verilmiştir diyor. Boyalı bölgenin alanı yetmiş iki birim kare olduğuna göre A gerçek sayısı kaçtır diyor. yetmiş iki şurasıymış arkadaşlarım. O zaman biz şu beyaz bölgenin alanı integralini hesaplayalım. Bir de arkadaşlarım bakın dikdörtgen var ya. Dikdörtgene de dikkat edelim. Şimdi burası A. X yerine A yazarsam arkadaşlarım şurası kök A olur. Şimdi dikdörtgenin alanı nedir? A çarpı kök A. O zaman şu beyaz alan A çarpı kök A'dan yetmiş iki eksik diyebiliriz. O zaman integral alalım biz. Şimdi sıfırdan başlıyor sınırım. A'ya kadar gidiyor.
Kök x dx oluyor. Değil mi? Şimdi kök x dx sıfırdan a'ya kadar x üzeri bir bölü iki yazayım arkadaşlarım. Dx diyeyim. X üzeri bir bölü ikinin integrali x üzeri üç bölü iki bölü üç bölü iki. Bir arttırıyorum. Çıkan sayıyı bölüyorum. üç bölü iki çıktı. üç bölü ikiye bölüyorum. Sıfırdan a'ya kadar. Şimdi bakın x üzeri üç bölü ikiyi şöyle yazabilirim arkadaşlarım. X üzeri bir çarpı x üzeri bir bölü ikiden x kök x yazabilirim. Tamam mı? Şimdi iki bölü üç yazayım. Bunu ters çevirdim. Çarpı. Şimdi x kök x ya a yazacağım. A çarpı kök a. Değil mi? Eşittir arkadaşlarım. Ne yaptı? A çarpı kök a eksi yetmiş iki. Tamam, çünkü ben alan buldum. Alana eşitledim. Şimdi arkadaşlarım gelin bu a çarpı a yerine e, ne diyelim? K gibi bir şey diyelim. Sürekli a çarpı a yazmak zorunda kalmayalım. Şimdi iki k bölü üç atsam buraya eksi k eşittir. Eksi yetmiş iki oldu. Burası arkadaşlarım eksi e, k bölü üç eşittir. Eksi yetmiş iki. Şunlar şöyle olsun. K eşittir arkadaşlarım üç çarpı yetmiş iki. Değil mi? Şimdi tabii k dediğimiz adam a kök a eşittir üç çarpı yetmiş iki. Şimdi biz bunun karesini alsak Allah bizi affetsin, nasıl bulacağız bakalım. Şimdi a'nın karesi çarpı kök a a çarpı şimdi karesi. üçün karesi çarpı şimdi yetmiş iki arkadaşlarım yetmiş ikinin karesi yetmiş iki çarpı yetmiş iki yazalım. Bizim derdimiz şurasını arkadaşlarım küp yapmak. Tamam mı? Çünkü burası küp ya. Buraya küp yapmak. Çarpanlarına ayıralım. üçün karesi çarpı. Şimdi bu sekiz çarpı dokuzdur. ikinin kübü çarpı üçün karesi. Bu da sekiz çarpı dokuzdur. Bu da ikinin kübü çarpı üçün karesi. Burası da a'nın kübü yaptı. Bakın ne güzel çıkacak şimdi. Şimdi üçün karesi çarpı üçün karesi arkadaşlarım. Çıkmayacak mı acaba? Değil mi? üçün karesi yetmiş ikinin karesi. Çıkması lazım ya. A kare çarpı A. üç çarpı yetmiş iki. Yanlış olmasın değil mi? Neyse buradan bir şey gelecek herhalde. Burası üç üzeri dört yaptı arkadaşlarım. Çarpı. Şurası arkadaşlarım iki üzeri altı mı yaptı? Değil mi? Ha, üçün karesi, üçün karesi, üçün karesi. üç üzeri altıymış ya. Hı, tamam. Buradan arkadaşlarım a küp eşittir altı üzeri altı. Kübe benzetelim. altının karesinin kübü diyelim arkadaşlarım. Küpler gitsin. A'da otuz altı gelsin. Doğru cevabımız da E seçeneği olsun. Bir an çıkmayacak zannettim. yedi. Şimdi ne diyor? Fx sıfır iki aralığında tanımlanmış. Güzel. Bu x ekseniymiş arkadaşlarım. Şurası x ekseniymiş. Burası da y ekseni. Tamam. X küp eksi x fonksiyonu ile ilgili. Şimdi burası ne ki acaba? Şimdi bunu x parantezine alırsam ben x kare eksi bir. Şimdi köklerden bir tanesi sıfır. Bir tanesi bir, bir tanesi eksi bir. Eksi bir işimize yaramıyor. sıfır ile iki arasında olduğu için. Demek ki arkadaşlar şuradaki sayı birmiş. İş görür görmez bakacağız. Şimdi G X K sabit fonksiyon olmak üzere mavi boyalı iki bölgenin alanı birbirine eşit olduğuna göre K kaçtır diyor. Hmm.
Şimdi mavi boyalı iki bölgenin alanı. Şimdi arkadaşlarım nasıl çalışabiliriz? Bakın şuradakini nereden buluruz? Şu kesiştiği yerlerden bulabiliriz. Ama bu da K yazmam lazım. Köklerini bulamam. O zaman bir şeyler yapalım burada. Şimdi bazen şunu yapmak lazım. Hatta bazen değil, sürekli bunu yapsanız olur arkadaşlar. Şu bölgelerin alanı A A diyelim. Tamam, bak bu mavinin alanı A'ymış. Burası da A'ymış değil mi? Şimdi bakıldığı zaman bak şuraya bir B desek. Şimdi bakın burada bir A artı B var. Değil mi? Bir dikdörtgende bir A artı B var. Buradan kurgulanmış olabilir. Tamam mı? Olabilir diyorum. Bilmiyorum. Emin değilim. Şimdi A artı B'yi nasıl buluruz arkadaşlarım? Bakın x ekseni ile x ekseni ile şurası x ekseni ya. E, kim arasında kalmış alan? Hmm, buradaki x ekseni mi acaba? Dur bakalım. Yo, x ekseni değil arkadaşlarım. Bakın. Şu y eşittir altı doğrusu değil mi? Şurası y eşittir altı doğrusu ile şuradaki arkadaşlarım x küp eksi x arasında kalmış bölgenin alanı. Böyle hesaplamam lazım. Çünkü x ekseni diyemem. Bak altta kalıyor burada. Bir, kıs, bir kısmı üstte kalıyor, bir kısmı altta kalıyor. O yüzden iki eğri arasında kalan bölgenin alanını yapacağım. Şimdi sınırlarım kaç? Sıfırdan ikiye. Değil mi? Bak üstteki fonksiyon altı eksi alttaki fonksiyon demem lazım. İki eğri arasında kalan bölgenin alanı. Şimdi bu dx. Bu kime eşit olacak arkadaşlar? A artı B'ye eşit olacak. Bak bunu hesaplarsak A artı B, bak bir de burada arkadaşlarım dikdörtgen mi var? Evet bak bir dikdörtgen var. Oradan hesaplarız. Güzel olur. Bakalım. Şimdi altının integrali altı x. Eksi x küp bölü üç. Değil mi? Şimdi artı x yapacak. İntegral alırsam x kare bölü iki. Sıfırdan ikiye kadar. iki yazmam yeterli. Sıfıra gerek yok. iki yazdım on iki. Eksi iki yazdım sekiz bölü üç. Artı arkadaşlarım dört bölü ikiden iki. Şimdi ne yaptı? on dört eksi sekiz bölü üç. Yani kırk iki. Ee, sekiz ise otuz dört mü olacak arkadaşlarım? otuz dört bölü üç. İşlem hatası yapmamışımdır herhalde. Şimdi bu otuz dört bölü üç kime eşit? otuz dört bölü üç eşittir diyelim. Şuradaki dikdörtgen alanına bakın. O da A artı B değil mi? İşte oradan kurgulanmış. Şimdi şuradaki mesafe ne arkadaşlarım? altı eksi K. Şurası ne? iki. Değil mi? O zaman iki parantezinde altı eksi K. Şunlar gitse on yedi olsa, yani on yedi bölü üç eksi altı eşittir eksi K desem, on sekiz, on yediden on sekiz çıksa eksi bir bölü üç eksi K ise K da arkadaşlarım bir bölü üç imiş. <laughs> Ah ki daha yine bak yine işlem hatasına boğuldum. Boğulurum tabi. Burada x küpün integrali x üzeri üç bölü üç mü arkadaşlarım? X üzeri dört bölü dört değil mi? Belki bağırıyorsunuz oradan. Hocam bak yanlış yaptın hocam diyorsunuz ama Duymuyorum arkadaşlar. Şimdi yapacak bir şey yok. Şimdi iki yazalım. on iki eksi iki yazdım. on altı bölü dörtten dört. Artı iki yazdım arkadaşlarım. Burası nedir? dört bölü ikiden iki. Değil mi? Şu on dört, dört çıktı on. Demek ki buradaki alan onmuş. Tamam mı? Şurası onmuş arkadaşlarım. Şimdi iki ile kimi çarparsam on yapar? Tabii ki de beşi. Demek ki alttan da bir çıkarırsam K'da birmiş dedik. Mantık doğru ama arada işte onlara dikkat edeceksiniz. sekiz. sekizde bunu kapatıyoruz arkadaşlarım. yirmi altı dakika olmuş. Güzel olmuş. Ne diyor sekiz? Grafiği sıfır üç iki beş üç üç dört sıfır noktadan geçen f fonksiyonu verilmişse sıfırdan dörde kadar fx dx'in değeri nedir? Yani şunu demek istiyor. Bu grafik ile bu grafik ile x ekseni arasında kalan şu bölgenin alanı diyor ne olabilir diyor. Değil mi? İntegral sıfırdan dörde kadar fx dx demek onu anlatıyor. Şimdi arkadaşlar burada ne yapıyorduk? Üst toplam alt toplam yapıyorduk değil mi? Şimdi bakıldığı zaman zaten şu dikdörtgeni aldığım zaman şu dikdörtgeni aldığım zaman değil mi? Ve şu dikdörtgeni hesapladığım zaman arkadaşlar bunları hesaplayabiliyorum ya. Şimdi burası üç, burası iki, burası bir, burası üç. altı, üç. Şimdi bir kez bu integral şuradaki boşluklar olduğu için dokuzdan büyük olacak. dokuzdan büyük olacak ama ne kadar büyük olacak bilmiyoruz. Bunu yapabiliriz. Bir de arkadaşlar şu yorumu yapabiliyorum. Şimdi üstteki dikdörtgenleri hesaplarsam, yani şu dikdörtgeni hesaplarsam, değil mi? Ve şu dikdörtgeni hesaplarsam bundan da küçük olacağını biliyorum. Çünkü fazladan şunları hesaplamış oldum. E burası beş arkadaşlarım. Burası iki, on yaptı. on artı. Şurası bir. Şurası yine beş. Değil mi? beş yaptı. Topladığım zaman arkadaşlarım. Ha bir de şunu da alalım mı? Bakın şurada bir tane dikdörtgen var ya. Şunu üst toplamda bunu şey yapmayalım. Göz önünde bulunduralım. Heh, şurası bir, şurası üç. on artı beş artı üç topladım on sekiz. En azından buradaki alanın on sekizden de küçük olacağını biliyorum. Çünkü bakın şurada bir boşluk kaldı, şurada bir boşluk kaldı, şurada bir boşluk kaldı değil mi? E o zaman küçüktür on sekiz yorumu yapabilirim. E hangisi olabilir? on bir olabilir. Değil mi? on beş olabilir. on dokuz arkadaşlarım olamaz. bir ve iki ile doğru cevabım C seçeneğidir dediğim. Deneme sekizde yirmi altı yirmi yedi dakikada falan çözmüş olduk herhalde. İşte deneme yediyi. Bundan sonraki deneme sekizde görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlarım.